Eşit miras hakkımız, vazgeçmiyoruz.
doksan bin camiden okunan hutbede eşit miras hakkımıza saldırdı. Diyanet, anayasanın onuncu ve kırk birinci maddelerindeki eşitlik ilkesini ve Medeni Kanun'un kadın ve erkek mirasçılar için getirdiği eşit paylaşım hükümlerini yok saymakla kalmıyor, kocaya, babaya, erkek kardeşe gidin kadınların emeklerine el koyun, mallarını gasp edin, karşı geldiklerinde onlara şiddet uygulamaktan çekinmeyin çağrısı da yaparak suç işliyor. Ne emeğimizin, eşit miras hakkımızın gaspına izin veririz, ne de erkeklere tam itaat salık veren hutbelere sessiz kalırız. Diyanet'in medeni kanun ve anayasayı ihlal etmesine, kadın düşmanlığını camilerde perçinlemesine karşı bugün sokaklardan sesleniyoruz. Bir cuma hutbesinde diline kadınların kıyafetlerini dolayıp ahlaktan, zinadan bahsederek toplumsal hayattaki varlığımıza saldırıyor. Bir cumada eşcinsellik sapkınlıktır diyerek L G B T artı nefretini körüklüyor. Diyanet'in bu hutbesinin tesadüf olmadığını biliyoruz. İktidarın aile yılı kapsamında açıklamalarla, düzenlemelerle, yasa tasarılarıyla dayatmaya çalıştığı eşitsizliğin köpürttüğü kadın düşmanlığının bir parçası olduğunu görüyoruz. Her fırsatta haklarımıza saldıran, nasıl giyineceğimize, kaç çocuk doğuracağımıza, nasıl doğuracağımıza, kimi seveceğimize, kimle yaşayacağımıza karışmaya kalkanlara, İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çekilenlere, kolluğa başvurduğunda kadınları şiddet gördüğü evlere geri gönderenlere karşı mücadelemiz bitmedi, bitmeyecek. Biz bugün burada İstanbul'dan fakat aynı zamanda Türkiye'nin dört bir yanında İzmir'den, Ankara'dan, Antalya'dan, Mersin'den, Kocaeli'nden, Diyarbakır'dan, Eskişehir'den, Dersim'den de sesleniyoruz. On yıllar süren mücadelemizle elde ettiğimiz kazanımlarımızdan, anayasal ve yasal haklarımızdan, eşit, özgür ve şiddetten uzak yaşama ısrarımızdan vazgeçmeyeceğiz.
Yaşasın kadın dayanışması!